Evet.
Verdiği ilk gebelik için söylüyoruz. 20-24 deyince sen de 40 yaşında anne oldun, ne diyeceksin?
Şimdi aslında her iki tarafı da yorumlamak gerekirse gerçekten hocamız çok güzel tanımladı.
Hı hı.
İdeal doğum yaşı dendiği zaman tabii kadının biyolojik unsurlarına bakıyorlar, özelliklerine bakıyorlar ve herhalde 20-20 yaş ortalaması böyle tespit ediliyor.
Tabii ki.
İlk gebelik için.
İlk gebelik için işte annelerimizi de dinlediğimiz zaman gayet makul bir şekilde, yani 20'den önce olmasın, 35'ten sonra olmasın diye yine değil mi, gayet ideal bir ortalama ortaya koyuyorlar. Ama bu demek değildir ki hani bunun altında yapılan her doğum risklidir ya da daha da önemlisi özellikle son yıllarda işte hem Avrupa'da hem Amerika gibi gelişmiş ülkelerde kadınlar sosyal hayata daha fazla aktif olarak dahil oldukları için, daha fazla kariyer yaptıkları için, çocuk doğurmanın yanı sıra başka üretimler de yaptıkları için hayatta tabii ki gebelik yaşı ister istemez biraz daha ileri atılabiliyor.
Hı hı.
Şimdi o anlamda baktığımızda bir de annenin ideal biyolojik yaşıyla ideal anne yaşı aynı mı?
Hı hı.
Yani ideal biyolojik yaş 20-24 olabilir ama ideal anne yaşı 20-24 müdür?
Hı hı.
Yani 20'li yaşlarda anne olan kadınlarımızın çoğu aslında çocuklarını nasıl büyüttüklerinin çoğu zaman da pek farkında olamıyorlar.
Hazırlar mı diyorsun? Yani anneliği, anne olmaya hazırlar mı?
Yani biyolojik olarak hazır olmakla beraber psikolojik olarak ve yani çocuğu dünyaya getirmek bir meseledir ama çocuğu büyütmek daha büyük bir meseledir.
Hazırlar psikolojik olarak, sosyal olarak. Hı hı.
Yani ben 20 yaşlarımı düşündüğümde kendimden örnek vermek gerekirse aklım kafam başka yerlerdeydi. İşte kariyer yapayım, okuyayım, yurt dışına gideyim. Yani bir sürü başka idealleri varken bir kadının çocuğa ne kadar odaklanabilir, çocuğuna ne kadar vakit ayırabilir? Vakit ayırmak isterken acaba dışarıda kaçan, giden, yaşayamadığım bir hayat var kaygısı olur mu? Yine aynı şekilde ne kadar bilinçlidir? Çocuğunu kendisi mi büyütmektedir yoksa annesi, kayınvalidesi, teyzesi, halasının yardımıyla mı büyütmektedir? Dolayısıyla ideal gebelik yaşıyla ideal anne yaşı belki de her zaman paralel olmayabilir. Ben kendimden hareketle örnek vermek gerekirse, hani madem bugün <laughs> örnek anne olarak buradayım. Hiçbir zaman
40 yaşında anne oldum ve bu benim ideal yaşım mı diyeceksin?
ben şu yaşta anne olayım diye düşünmedim.
Hı hı.
Yani bu işlerin ben açıkçası biraz kaderi olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Böyle çok planlamaların gerçek hayatla çok örtüşmediğine inanan bir insanım. Yani ben şu yaşta anne olayım demedim. Ama hani karşıma hakikaten çok sevdiğim, aşık olduğum ve sonra hayatımın geri kalanını paylaşmak istediğim Bir adamla karşılaştım, evlendim ve biz hani çocuğumuz olursa olur, olmazsa da olmaz diye baktık ve hemen oldu. Yani bu tümüyle aslında doğal bir süreçti. Dolayısıyla böyle bir planlamanın, bir de şeyi yaşamadım ben. Hani 40 yaşındayım, ay anne olamayacağım. Böyle bir kaygıyı yaşamadım.
Hı hı.
Yani böyle bir kaygıyı yaşadığınız zaman belki de psikolojik olarak kendinizi bir stres altına soktuğunuz için gebe kalmanız daha da riskli hale gelebilir.
Hı hı. Geliyor.
Yani buna daha rahat baktığınız zaman, daha doğal baktığınız zaman, yani bir de herkes anne olacak diye bir kural yok bu hayatta.
Daha da zorlaşıyor olabilir stres faktörüyle. Tabii ki.
Yani anne olunuyorsa ne kadar güzel, hani onun keyfini çıkartalım ama anne olamıyorsak da yani dünyanın sonu değil diye rahat bakalım. Ben öyle yaptım ve çok doğal bir şekilde hamile kaldım.
Hamileliğin riskli geçmedi değil mi? Öyle hatırlıyorum.
Hiç riskli geçmedi. Çok rahat bir hamilelik geçirdim. İşimi son aya kadar, son haftalara kadar sürdürebildim. Yelken yaptım, yüzdüm, spor yaptım, yürüdüm. Hiçbir problem yaşamadım.
Çalıştın. Doğumun da aynı şekilde.
Doğumum da hep işte 40 yaşında çok risklidir, sezaryendir diye hep bakılıyor. Yani sezaryen oranları da hocamız tabii çok daha iyi verecektir herhalde bunların oranlarını ama büyük şehirlerde, özellikle Türkiye'de maalesef büyük şehirlerde çok yüksek bir oran. Ben sezaryanı tercih etmedim. Normal doğum yaptım. Çok da rahat, çok hızlı bir normal doğum yaptım. Normal doğum sonrasında da emzirebildim. Hala da bebeğimi 4,5-5 aylık bir oğlum var, Yavuz.
Maşallah.
Onu hala emziriyorum. Yani o süreci çok doğal yaşayabildim. 40 yaşında hamile kalan bir çocuk dünyaya getiren bir anne olarak.
Ne mutlu.
Yani bunu ben yapabiliyorsam demek ki birçok anne de yapabiliyor. Yani 40 yaşında anne olunmaz, aman biz ideal yaşı kaçırdık, eyvah nasıl anne olacağız diye de çok bunu problematik hale getirmemekte fayda var.
Getirmesinler.